Merhaba, şu an tam da bu kelimeleri dinlerken vücudunuzun içinde hiç durmadan çalışan inanılmaz bir fabrika var. İşte bugün o muhteşem gıda fabrikasına, yani sindirim sistemimize doğru bir yolculuğa çıkıyoruz.
Hiç merak ettiniz mi? O yediğiniz sıradan bir lokma nasıl oluyor da size enerji veren, sizi hayatta tutan o değerli yakıta dönüşüyor? Gelin bu inanılmaz dönüşümün arkasındaki sır perdesini birlikte aralayalım.
Her büyük fabrikada olduğu gibi bizimkinde de iki ana üretim hattı var. Hadi gelin bu iki temel süreci, yani mekanik ve kimyasal işlemleri biraz daha yakından inceleyelim. İlk hattımız mekanik sindirim. Bunu mutfaktaki bir blender gibi düşünebilirsiniz. Görevi yiyecekleri fiziksel olarak ezmek, parçalamak ve karıştırmak. Bu işlem aslında ikinci ve çok daha hassas bir aşama olan kimyasal sindirim için mükemmel bir zemin hazırlıyor. İşte tam bu noktada enzim adını verdiğimiz mikroskobik uzmanlar sahneye çıkıyor ve besinleri en küçük yapı taşlarına ayırarak asıl işi onlar bitiriyor.
Peki bütün bu macera nerede başlıyor? Aslında her şey ağzımıza attığımız o ilk lokmayla ateşleniyor. Dişlerimiz yiyecekleri mekanik olarak parçalarken tükürüğümüzün içindeki amilaz enzimi daha o anda karbonhidratları kimyasal olarak işlemeye başlıyor bile. Ağızdan sonra lokmamız yemek borusundan adeta bir kaydıraktan kayar gibi geçip mideye ulaşıyor. Mideyi her şeyi güçlü bir asit banyosunda çalkalayan kaslardan yapılmış dev bir karıştırıcı olarak hayal edin. Buradaki hidroklorik asit o kadar güçlü ki gerçekten de demiri bile eritebilir. Ve işte bu zorlu ortam proteinleri avlamakla görevli pepsin enzimini uyandırarak partiyi resmen başlatıyor.
Midedeki o asitli partiden sonra artık yarı sindirilmiş bir bulamaç haline gelen besinler fabrikanın ana işlem merkezine, yani ince bağırsağa doğru yola çıkıyor. İşte asıl sihir tam olarak burada gerçekleşiyor.
Biliyor musunuz? İnce bağırsağa yağlar ve proteinler ulaştığı anda inanılmaz bir şey olur. Kolesistokinin ya da daha havalı kısa adıyla GCK dediğimiz bir hormon devreye giriyor. Kendisi adeta bir üretim müdürü gibi bütün operasyonun kontrolünü eline alıyor.
Ve CCK tam bir orkestra şefi gibi çalışıyor. Bir emirle safra kesesine diyor ki, yağları halletmek için hemen safrayı gönder. Sonra bir sinyalle pankreasa dönüp uzman enzim ekibine acilen yolla komutunu veriyor. Mideye de biraz yavaşla acelemiz yok diye haber uçuruyor. Hatta beynimize gidip tamamdır doyduk artık yemeği bırakabiliriz diyen de ta kendisi. Gerçekten inanılmaz değil mi?
İşte GCK'nin göreve çağırdığı o muhteşem uzman ekip, bu enzimler sindirim fabrikamızın isimsiz kahramanları, amilaz karbonhidratlara, proteaz proteinlere, lipaz ise yağlara odaklanıyor ve yediğimiz her şeyi vücudumuzun kullanabileceği en küçük, en temel yapı taşlarına ayırıyor.
İnce bağırsak görevini bitirip tüm o değerli besinleri emerek kana karıştırdıktan sonra geriye sindirilemeyen bir posa kalıyor. İşte bu posa üretim hattının son istasyonuna, yani kalın bağırsağa doğru ilerliyor.
Kalın bağırsağı fabrikanın geri dönüşüm ve atık yönetimi departmanı olarak düşünebiliriz. Buradaki asıl görev, kalan sudan ve elektrolitlerden son bir kez daha faydalanmak ve geriye kalan ne varsa vücuttan atılmak üzere düzgünce paketlemek.
Tabii en mükemmel fabrikalarda bile bazen işler aksayabilir, değil mi? Sindirim sistemimiz de bundan muaf değil. Peki bu kadar karmaşık bir makinede ne gibi arızalar meydana gelebiliyor?
En sık karşılaştığımız sorunlardan bazıları şöyle. Mesela mide asidinin yemek borusuna geri kaçmasına neden olan reflü. Mide astarının çeşitli sebeplerle iltihaplanmasıyla ortaya çıkan gastrit ve midenin o koruyucu tabakasının hasar görmesiyle oluşan o ağrılı yaralar, yani ülserler. Bu sorunların her biri aslında fabrikanın farklı bir bölümündeki bir arızaya işaret ediyor.
İçimizdeki bu inanılmaz fabrikanın ne kadar akıllıca tasarlandığını görmek insanı gerçekten düşündürüyor. Peki siz kendi fabrikanızın yıllar boyunca tıkır tıkır çalışmasını sağlamak için ne yapıyorsunuz?